Merhabalar, H D P'nin eski eş genel başkanlarından Figen Yüksekdağ uzun süredir sessizliğini koruyanlar arasındaydı ve PİRHA muhabiri Dilan Morsümbül'ün sorularını yanıtlayarak Figen Yüksekdağ sessizliğini de bozdu. Dilan Morsümbül, önümüzde yeni bir seçim süreci var. DEM Partili seçmenler genel seçim sonrası C H P'ye karşı güven eksikliği yaşıyor diyebiliriz. DEM Parti'nin yerel seçim sürecinde nasıl bir stratejisi olması gerekiyor diye sormuş ve Figen Yüksekdağ da şöyle cevaplıyor. DEM Parti seçmeni bakımından belirleyici olan siyasi iradesinin araçsallaştırılmaması ve hakkının teslim edilmesidir. Bütün seçim süreçlerinde kilit ve belirleyici olan, bunun karşısında demokratik taleplere saygı ve güven verici cevaplar isteyen bir toplumsal yapıdan bahsediyoruz. Bu sosyolojik gerçekliği seçim taktiklerine basamak olarak görürseniz sadece siyasal değil sosyal yabancılaşmaya da yol açarsınız. iki bin yirmi üç genel seçimleri sonrasında muhalefetin DEM Parti ile kurduğu ilişki böyledir. İstanbul başta olmak üzere Batı metropollerinde DEM tabanı kendi iradesini de görmek istiyor. Doğal ve adil olan budur. Milyonlarca Kürdün ve her inançtan, ulustan emekçi sınıflardan DEM seçmeninin yaşadığı metropollerde yerel seçilmişler belirlenirken bu toplumsallığı dışta tutamazsınız. Eğer böyle bir demokratik uzlaşı gelişirse güven tesis edilebilir. DEM Parti'nin batıda kendi adaylarını çıkararak aktif bir seçim faaliyeti yürütme ihtiyacı da hakkı da vardır. Eğer demokratik ve tatmin edici bir kent uzlaşısı sağlanamazsa DEM'in batıda kendi adaylarıyla seçim yarışına girmesi ciddi bir ihtiyaçtır. Tabanımızda bu yönlü taleplerin ağırlığı ise sır değildir. Kitlemizi aynı hedef etrafında kenetlemek partinin genel güncel gelişim stratejisi bakımından da hayati önemlidir. Sonuçta nihai kararı delegelerimiz, parti yönetim kurullarımız ve DEM kolektifi verecek. Her durumda halkımızın partisinin iradesi etrafında en sağlam şekilde birleşmelidir. Gerek iktidardan gerekse de bir kısım muhalefetten gelen tasfiye operasyonlarına duruşuyla ve siyasi faaliyetiyle katılımıyla cevap vermelidir. Yerel seçim stratejisinin öncelikli hedefi iki kez kayyum atanarak gasp edilen belediyeleri geri almaktır. Tepeden siyasi darbeyle atanan kayyumları halkımız demokratik direnişiyle ve seçimle görevden alacaktır. Seçimle iş başına gelmeyen, halkın iradesini hiçe sayan ve siyasete karşı yılmadan, bıkmadan toplumsal hakikati göstermeliyiz. Yerel seçimler bu bakımdan bir toplumsal hakikat ve onur direnişidir. Başta belediyelere el konulan Kürt halkı olmak üzere Türkiye halklarının bu irade sınavından başarıyla geçeceğine inanıyorum diyor Figen Yüksekdağ yapmış olduğu açıklamada ve açıkçası işin Türkçesini şöyle de yorumlamak lazım.
Eğer bir kent uzlaşısı, bir ittifak modeli gerçekleşmemişse kesinlikle DEM Parti seksen bir il ve ilçelerde adaylarını çıkarmalı diyor. H D P'nin eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ, tıpkı Selahattin Demirtaş gibi diyorum ve yeni gelişmelerden haberdar olmak ve bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.